Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte E S'e devam ediyoruz. Başlayalım hemen. Normalde oynayacağız. Bu arada aboneleriniz için çok teşekkürler. Oyun mu kasıyor ya? Bu iyi, bu hassasiyet. Tüm gözleri alacağım. Nerede bu? Çok mük, çok mükemmel yani. Şimdi koş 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 aşağı kata. Bu üst katta. Biz aşağı katı dolaşalım. Bu bu kata geldi mi de zaten yavaş olduğu için. Biz normalde oynuyoruz. İyisi gibi ama. Tamam geliyiz. Sana fake atarım ben. Nereye koydunuz bunu abicim ya? Nereye kaç? Kaç kaç. Geliyor geliyor. Ölmemem lazım. Zar zor yetişir ama. Ya uf, bir git ya. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Ha şu torbayı da. Çok ışık var. La bir git la. Koş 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 koş. Bu bir gitsin ya. Aşağı katı da iyi toplayamadım. Tamam gitsin bu. Hadi la. Ya aman senden korkan senin gibi olsun, gel. La gel gel. Hadi bye. He. Neyse. Biz de yukarı çıkarız. on beş tane topladık. Şuradan da iki tane çıkarsa çok güzel olur. La. Koş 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 koş. Şu odaya girelim hemen. Hadi be. Şuradan da iki tane çıkar mı? Uf. Bas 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 bas. Tamam. İnşallah beni orta kata ışınlarsın. Adamsın. Kaçıyoruz. Görüşürüz. Güzel. kırk tane. Kaçtığın süre beş dakika. En iyi süre üç dakika on yedi saniyede bitirmişiz. Kaç liramız var? üç yüz. Şaka mı şeker mi açtıydık en son? Neyse devam edelim. Sonsuz oynamayacağım. Dur hatta şaka mı şeker mi oynayalım?
La aç ya. Ben şu odaya girmedik. Üst katta, üst katta, üst katta. Sesi dinleyin sadece. Ha, kaç kaç. Ses çok geliyor, ses çok geliyor. Sesimi kısar. Yani sesimi kısar dedim. Benim sesimi engeller. La ışığın kaynağı yok. Bunun da elektriği yoktur ki. Hadi git git. Aşağı kata iniyor. Sen beni öcünün yanına götürüyorsun. Biz sanki bilmiyoruz değil mi öcünün orada olduğunu? Keşke seni öcü bir yese ya. Sekiz tane cupcake'imiz oldu. Ya bir git. Koş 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 koş. Gir gir. Son anda. Üç tane. Ben burada bir keresinde dört tane beş tane falan bulurdum. Aşağı kata ışınlayıcı adamsın. Aşağı kata ışınladı beni. Benim üst katta daha gezmediğim odalar vardı ama neyse. La bir git ya.
Nereye kaç, nereye? Lan nereden geliyor? Kaç kaç kaç. Çok hızlı bu. Koş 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 koş. Abi çok hızlı ya bu. Al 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 al. Kaç kaç. Üst kata üst kata üst kata çık çık çık. Sen beni öcünün yanına götürüyorsun. La çık. Nerede bu? Burada. Bir git ya. Tamam. Aşağı kata in de ben direkt üst kata çıkacağım hadi. Ya. Aşağı kata in diyoruz ya. İyi ki bir. Şu gözü alalım. Lan daha ne? Şeydeydin sen. Kaç kaç kaç. Yürü kalk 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 kalk. Koş koş. Son anda. Lan sen aşağı kata değil miydin? İçeri girdiğini düşünsenize. İçeri girdi. Ya uf, içeri girdi. Neyse. on dakika olmuş diyor. Neyse arkadaşlar, video bu kadar da. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.